Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Friend Pedro oynuyoruz. Neden? Instagram'dan sordum. Need for Speed Most Wanted 2005 mi My Friend Pedro mu? Siz de My Friend Pedro'yu seçtiniz. Bunun isteği üzerine oyunu çekiyorum. Hadi başlayalım. Ben Pedro, senin arkadaşın. Burada çok kötü bayılmışsın. İyi misin? Kaç tane parmağımı tutuyorum havada? Boş ver. Sadece gel buradan çıkalım. Artık her neredeyse. Ben oyunu oynadığım için zaten bilmiyormuş gibi yapıyorum. Aa, kapı kilitli. Wow, kapı kilitli. Belki başka bir çıkış yolu bulmalıyız. Hiç bilmiyormuş gibi oynayacağım. Aa, bak. Duvar zıplayışı deneyerek diğer kata geçebilirsin. Güzel. Ne kadar sorumsuzca. Bir deli buraya pis şey bırakmış. Silah bırakmış. Bazı bir deli gelip bunu buradan alıp insanlara zarar verebilir. Git ve al onu. Sanırım bu havalandırmadan çıkarak kaçabiliriz. Güzel, güzel vuruş. Evet, burası hala kilitli. Hatta orası geldiğimiz. Huh. Heyecanlı. Evet, burada duralım. İçeriden sesler geliyorsa özür dilerim. Oo, bu kasap Mitch. Burada yasa dışı et satıyor. Fareler, güvercinler ve insanların daha duymak istemediği günlük hayattaki şeyler. Sanırım bunu burada bitirmeliyiz. Hey patron. Bugün çok sessiz. Hayır. Hemen böyle kapılma. Burada çalışıyorum. Kargo hazır mı? Neredeyse. Gereksiz budalalar. Anlamadım. Et piyasada yalan söyler. Git ve kendine işe yarar bir şeyler bul. Buraya geliyor. Hemen onu indirmelisin. Hazır.
Ha. Şimdi sanıyorum ki herkesi öldürebiliriz. Ben şaşırmayacağım, siz şaşırabilirsiniz. Çünkü bu oyunu zaten bitirmek üzereyim ben. Woo. Double kill. Lan. Oyunu zaten bitirdiğim için hiç şaşırmayacağım büyük ihtimalle. Tepki bile vermeyeceğim belki de. Neden bitirdiğim oyunu bir de oynuyorum? Canım istiyor. Yeterince su içtin mi? Susamış gözüküyorsun. Gel ben seni özel yerime götüreyim. Burası sen beni göremediğinde geldiğim yer. Sana bir şey göstermeme izin ver. Bekle. Woo. Bak. Gördün mü? Fokuslandığında zaman yavaşlar. Fokuslandığında ise havada taklalar atabilirsin. Şimdi dene. Full 361 takla görmek istiyorum. Shift A ve D flip. Zaten bunu yaptığım için umurumda bile değil. Güzel. İşarete git ve anneannemin bana verdiği çok değerli vazoları kır. Peki son numara için hazır mısın? İki silahını başka yerlere aimleyebilirsin. Bu iki vazoyu da aynı anda kır. GG. Oo, güzel. Şimdi artık sen bir adam tokatlama makinesi. Peki nerede kalmıştık? Güzel. Bir yerde inadımı öleceğim ama hangi yer olduğunu söylemeyeceğim. Neden? Mimlerden izlenme kazanmam gerekiyor. Hop hop öp pata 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 öp mü? Ben arada öp mü dedim? Her neyse. Pata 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 pata. Abi öldüremiyor bunlar beni ya. Pata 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 pata. Huu. Abi süperim lan. Gerçi oyunu siz de bitirseniz böyle oynuyorsunuz. Şu an çoğunuz belki şaşırıyor. Belki bunların ne yaptığından emin misin? Sakin. Onlar birbirlerinin taretlerini installıyorlar. Bu şeyi aklından çıkar ve burada dur. Huu. Demek ki bu mermileri dojlaman gerekiyor.
Gelen bütün mermileri dodge'layabilirsin bu şekilde. Mesela bunun gibi. Ha, ölmüş. Oğlum burada da ölmüyorsam zaten ben o mimi koyamayacağım ki. Yeni mimi koyacaktım ama videoma. Neyse. Ha, bu arada niye rank ve aramıyor diyebilirsiniz. Ben zaten oyunu bitirdiğim için. Burası Mitch'in değişik yerlerinden bir tanesi. Planlarını yaptığı yer gibi bir şey dedi. Hop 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 hop. Ta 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 ta. John Wick Simulator <laughs> Bölüm 1. Abi ölemiyorum ya. Çok iyiyim. Lanet olsun. Pıtı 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 pıtı. Vur vur vur. Keşke normalde açsaydım. Pardon şeyde. Orta zorlukta. Sanıyorum ki birisi geliyor. Kuş kuş. Ölebilir miyim artık? Can verdi bir de oyun bana. Pata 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 pata. Evet. Kapı varmış. Hello? Pata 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 pata. Ben niye pata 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 pata? Nice. B aldık. Hadi be, A alsaydım. Ne güzel olurdu. Neyse bir bölüm daha oynayalım, ondan sonra bitiririm zaten videoyu. Çok uzun olmayacaktır bu video. Daha çevirmeyeceğim, sıkıldım. Pata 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 pata. Ha. Ha. Selamun aleyküm, John Wick abiniz geldi. Ha.
Pıtı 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 pıtı. John Wick abiniz geldi. Hadi bakayım. Ama John Wick abiniz hasar yedi. O yüzden ölüyor. Ölürsem mimi koyacağım, videoyu bitireceğim zaten büyük ihtimalle. Bol montajlı My Friend Pedro videosu. Videonun başlığı kesin bu olur. Ya da John Wick oldum olur. <laughs> İkisinden biri. Ben de bilmiyorum hangisini koyarım. Ah ah. En başa değil şuraya. Uf. Düşmanlarından daha zor olan şey şu atlamaları. Ha. Yok bu kadar da kısa değil. Son bölüm daha yapalım, çıkalım sonra. Evet. Old Town bir şeyler için kullanılıyor. Butcher gitti. Burada crazy mağara partileri veriliyor. Çılgın mağara partileri. Ay. Pata pata pata. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel. John Wick Simulator. John Wick Simulator'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte John Wick oluyoruz. Şaka yapıyorum. Herkes gibi John Wick koymayacağım bu videonun başlığına. My Friend Pedro koyacağım. Tamam. Ba ba ra ba ba, zıplayamıyorum lanet olsun. Gerçi ben oyunu bitirmedim. Bitirmeye yaklaştım. 4 bölüm falan kalmıştı. Hatta bitireceğim bu videodan sonra büyük ihtimalle oyunu. Lan oğlum ne ya? Heh. Kısılıyorduk o. Ha. Hello? Hello, darkness, my friend. I've come to darkness again. Dur lan, bunun için telif yemem ya, ne olacak? Allah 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 Allah. Tamam. Ba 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 ba.
Acaba buraya nasıl montaj koyabilirim ki acaba? Pata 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 pata. Güzel. Buradan uçup taklama atıp buradan geçip şu adamı öldürüp sonra burada inadımı ölüp şaka şaka. Yani umarım. Pata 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 pata. Ulan burada ölüyormuşum. Komik olmaz. Lan. Ya ana kutuya takıldı ya. Allah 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 Allah. Pata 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 pata. Pata pata. Gibi gibi alamam. Tamam. Ay. <sighs> Ne diyeyim? Buraları gramla çevirmek istemiyorum. Zaten kimin umurunda ki bu oyunun hikayesi? Bu oyunun herkes John Wick oldum diye başlık koyup çekiyor. Sonra da birazcık izlenme kazanıyor. Ki izleniyor da. Aa, şeyi almışız. Pata pata. Ama ben John Wick'im. Pistol time. Allah Allah Allah. Tamam güzel. Ama ben bunları istiyorum. Allah Allah. Çık. Güzel. Sen de vur. Sen de vur. Sen de vur. Allah. Güzel. Ta ta ta. Allah Allah Allah. Pata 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 pata. Güzel. Abi oyunu oynamayı durduramıyorum. Bu ne ya? Çok soruyor oyun. Bence deneyin abi. Bayağı güzel oyun. Sponsorluk falan almadım. Ah, güzel. Hadi oğlum. Ah! Of, yine mi can? Ya benim cana ihtiyacım yok. Can verme bana. Atladım. Allah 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 Allah. Lan bu ne? Ya yine ölmedim. Bu nedir ya? Ölümsüzüm. Bismillah. Ölümsüzüm abi. Gerçekten ölümsüzüm. Aman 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 aman. Seni görmedim.
Evet, bu videomuzdan bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar dilerim. Abone olmayı unutmayın derim.